Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine üç gün önceki attığım e-futbol oyununu oynayacağız. Ama bu sefer farklı olarak Türkiye milli takımı ile oynayacağız. Bakın arkadaşlar, size göstereceğim Türkiye milli takımıyla nasıl oynayacağımızı. Açılsın şu. Bu arada arkadaşlar kart videosu gelecek dedim arkadaşlar. Kart videosu atamadım. Tabletimin e, kamerası bozuk olduğu için kart videosu atılmıyor arkadaşlar. Bakın kamerayı açmaya çalışıyorum. Buraya basıyorum açmasını. Gördüğünüz gibi açılmıyor kamera bozuk olduğu için. Hatta bakın açılıyor ama bakın kameram bozuk olduğu için bir şey de görünmüyor arkadaşlar. Aa bakın kamera ortada açılıyor. Onu kapatıyorum. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Şey yapmamışız zaten. Belki veriler indirsin, indirilsin mi onu seçmemiz lazım galiba. Yoksa oyuna girmiyor. Onu zaten indirim. Çok uzun bir şey değil. Hadi ya. Hmm. Arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Paramızı biriktireceğiz. Paramızı iyice biriktirdikten sonra şuradaki gördüğünüz Lamine Yamal'ı alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeceğim. Şeyde tüm Türk oyuncular olmuyor. Bir tanesi eksik oluyor. O da e, Türk oyunculardan Cengiz Ünder arkadaşlar. Cengiz Ünder Türk değil miydi ya? Cengiz Ünder Türk'tü. Çünkü iki bin yirmi yılında ben Cengiz Ünder'i Türkiye maçında gördüm. Türkiye'de oynuyordu da. Ama şimdi görünmüyor. Oğlum Türkiye'nin milli takımı seçilmiyor. Neyse arkadaşlar, eski hesabıma geri geldim. İnşallah kadrom duruyordur. Tamam duruyormuş. Şimdi arkadaşlar Benim menajerim, ben Beşiktaş seçtiğim için gittim kendime menajer satın aldım. O da Sergen Yalçın tabii ki. Sergen Yalçın satın aldım. Şimdi Trendyol Süper Lig, ay Trendyol Süper Lig değil arkadaşlar. Bakın burada millilere geçiyoruz. Burada en A, en A bakın burada Türkiye var. Rakibimiz ise Avrupa Ligi'nden, milliden. Rakibimiz de Rusya. Ama gördüğünüz gibi Carlo, ben bunu öyle normal oyunda oynamıyorum. Gösteri modunda oynuyorum arkadaşlar. Onun için bu Carlo normal oyunda olmaz arkadaşlar. Onun için siz gösteriye girin. Orada zaten Carlo benim bir önceki videomda göstermiştim size. Onları zaten görüyorsunuz. Şey bu Türkiye'nin benim kelle miydi? Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu adam Mert Müldür, Ferdi Kadıoğlu falan var. Ben kaleye Uğurcan'ı almak istiyorum. Uğurcan'ı kaleye alacağım. Bütün arkadaşlar, bütün oyuncuların skoru aynı. Sadece e, resimleri değişik, bir de tipleri değişik oluyor. Bakın S L B'de, ay sol bekte Kerem Aktürkoğlu seksen üç, seksen üç ama bir yanlışlık olmuş galiba. Eren Elmalı ise yetmiş altı mı? Nasılmış? Şu kimmiş? Evet. Zeki Çelik arkadaşlar yetmiş dokuz. Burada yetmiş yedi. Mert Müldür. Neyse. Biz oyunumuza başlayalım. Maça gittik arkadaşlar.
Karlı bir gecede bize katılanları içten bir hoş geldinizle karşılamak istiyorum.
Sesini kısacağım arkadaşlar.
Tam bir kış neşesine dönüşebilecek bir karşılaşma olacak. Soğuk bir gecede alevli bir mücadele. Şartlar gerçekten zorlayıcı olacak.
Bakın arkadaşlar.
İşte buradayız.
Şöyle çalım attı Kenan.
Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı.
Taraftarlar için bir tane gol atmak istiyorum.
Ses seviyesi çok yüksek.
Hatta sizin için, taraftarlar için değil. Siz de benim için bir taraftar sayılıyorsunuz.
Aksiyon başladı bile.
Sizin için bir gol atmak istiyorum.
Türkiye Rusya'ya karşı.
Sizin için bir tane uzak mesafe gol atacağım arkadaşlar kendime.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Alamadı da. Kenan'la, Kenan'la arkadaşlar size uzak mesafeden bir şut atacağım arkadaşlar.
Kenan Yıldız.
Sizin için uzak mesafeden bir şut atacağım Rusya için. Ya Rusya.
Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız yola devam ediyor.
Arkadaşlar tam vuruyordum, ayağımdan oldu. Böyle bir şey olmaz.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Offside mi? Ama faul değil ki abi bu. Faul değil bu. Asıl Abdülkerim'e faul yapmışlar. Adam yere düşecek gibi oldu. Dengesini sağlamasaydı yere düşüyordu. Kerim Aktürkoğlu tutamadı. Sergen.
Hücumun sonunu izledik.
Arkadaşlar Orkun Kökçü ile gol atacağım.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Size bir şey göstermek istiyorum. Çok net bir şey.
Topla güzel ilerliyor.
Yani e, Orkun Kökçü Sergen Yalçın'a çok benziyor arkadaşlar.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Onun için burada Orkun Kökçü'nün adını Orkun Kökçü değil de Sergen Yalçın olarak çevireceğim bu arada.
Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Arda Güler.
Yapabiliyoruz gerçekten de.
Pas geliyor. Şut deniyor.
Oo!
Gol, gol, gol!
Sizin için gol arkadaşlar.
Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Biriniz için gol işte. Birazdan da biriniz için uzak mesafe atmaya
Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
çalışacağım.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Türkiye bir sıfır öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Şöyle. Hakan gol attı da Kenan kaptırma topu. Allah'ını seviyorsan be.
Çok güzel gördü ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Allah'ını seveyim.
Enfes oynadı Orkun Kökçü.
Oo.
Gol!
Gördüğünüz gibi. Bunu da bir abonemiz için, ay bir e, bizi izleyenler için yaptım.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Bir tane de uzak mesafe için arkadaşlarıma atacağım.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Number six, Orkun Kökçü. Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Bu uzak mesafe golünü de arkadaşlar Orkun Kökçü'yle attık bu arada.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Yaşam. Ama alamadık. Alamadık, gol değil maalesef. Atamazlar. Benim defansım çok iyi.
Sol kanada oynadı. Hakan Çalhanoğlu aldı topu. Şansını deneyecek.
Ama galiba birazcık bir tık indirseydim o şut
Ah! Direğe çarpıyor. Çok az farkla.
Aa, gözlerindeki hayal kırıklığı.
vurmayı, yoksa gol olabilirdi arkadaşlar. Bunu çok havaya vurdum ben. Direkten döndü yani bizim korner kullanacağız. Bir kule vuruşuymuş. Bak şuraya gelmezsem atmıyorum korneri.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Kerem Aktürkoğlu alır diye şey yapmadım da. Keşke kafa atsaymışım.
Şimdi kontratak zamanı. Aradan güzel bir pas geldi.
Gol oyunuz. Atamazsın işte.
İşini şansa bırakmıyor.
Zeki Çelik var. Cengiz Ünder yok ama.
Hakan Çalhanoğlu başarabilecek mi? Atakan Karazor.
Two added minutes has been indicated.
Of, alamadı alamadı. Almış. Aha Kenan.
Kenan Yıldız skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Kenan Yıldız!
Ya oğlum ya ondan sekmeseydi keşke ya.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Abi. Orta.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farkla taşıyabilirler.
Oynarız evet de. Ama üçüncü golü atamadık hakem ya. Kafa vur. Oo. Ayak vurdu, kafa vurmadı.
Türkiye iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Karşılaşma devam ediyor.
Tabii top oynuyoruz lan. Hakem sen Türk değil misin lan, düzgün konuş bizle.
Çok güzel gördü. Şut şansı.
Aa, bu da iyi, iyi oynuyorlar diyorlar ya.
Savunma hep birlikte top çeviriyor.
Bu çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor. İyi bu kötü gibi oynuyor.
Kenan Yıldız.
Alexander Del Piero'nun yerine alan Kenan Yıldız arkadaşlar.
Çok güzel.
Juventus efsanesi Alexander Del Piero'nun.
Şut mu geliyor? Kaleye!
Abi onlardan çıktı, benden değil.
Yani denemeye devam ederlerse başarmaları mümkün.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar.
Korneye gitti. Onlara çarptı. Ben sıkma attım abi.
Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Ah. Heh. Tamam.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bunu bunu iyi karar vermişsin hakem. Yoksa seni öldürürdüm ben.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Yoksa Quaresma gibi sana sahada şey sallardım. Kelebek sallardım. Dun. Dun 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 dun. Aa bu of. Arkadaşlar bir de size röveşata çekmeyi öğreteceğim.
Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı.
Nasıl çekeceğinizi.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Başarılı hakimiyet. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Kerem Aktürkoğlu.
Yani bu çekemedik de. Onu böyle o topu e, o tarafa doğru şut atıp onu geri böyle çevirip ondan sonra böyle topa şut atıyorduk arkadaşlar.
Kontratak şansları var. Kenan Yıldız
Röveşata öyle atılıyordu biliyorsun.
İlerlemeyi başardı.
YouTube'da gördüm de onu.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Keşke biraz daha vursaydım arkadaşlar.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi.
Çok kötü vurdu Zeki Çelik.
Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Kenan Yıldız nereye gidiyor oğlum? Bakın yaklaşmasam atmıyorlar topu harbiden. Yok yaklaşmasam sabaha kadar bekleyecek harbiden kaleci.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Kale vuruşunu atmak için.
Arda Güler şu ana kadar bir gol pası verdi.
Kenan Yıldız topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Aa of. Sarı kart.
Ve sarı kart alıyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Evet gereksiz de.
Substitution.
Atakan Karazor vuracak.
Kenan Yıldız. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Kaleyi deneyecek. Golün geldiği kesildi.
Oğlum onu atsa zaten Uğurcan o tarafa sıçrayamayacak mı?
Çıklaması.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Ben paslı oynuyorum yoksa topu ayağımdan alıyorlar arkadaşlar.
Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Evet, hata yapıp skorun değişmesine izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen artık son düdüğü bekleyecekler.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Dikine uzun oynadı. Tutacak birini arıyor.
Two added minutes has been indicated.
Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu. İçeri yükseklere çıkıyor.
Aa, son dakikada gol mü atılır oğlum?
Ve top havalara kalıyor. Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar. Azmin eseri bir gol.
Ya kafa vurdum ama ben.
Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
Niye saymadı? Vurdum kafayı ben.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Number nineteen.
Topla düşünmeye hiç fırsat yok.
Ve maç bitti.
Aa bak.
Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Ve arkadaşlar bugün bu kadar, görüşürüz.
To party.